Dersimizde çemberin analitik incelemesine devam edeceğiz arkadaşlar. on dört Mart iki bin on üç arkadaşlar. Şimdi burada bakınız, geçen derslerimizde çemberin e, standart denklemini bulmuştuk. Sonra parametrik denklemini bulduk. Sonra bir doğruyla bir çemberi bulduk. Hatta bir çemberin üzerindeki bir noktada teğetini ve normalini bulmuştuk hatırlarsanız. Türev falan da çalışmıştık. Evet. Şimdi bugünkü dersimizde iki çember ne durumda olabilir? Bakın öyle düşünün. Mesela iki çember birbirine teğet olabilir, değil mi? İki çember birbirini kesebilir. Evet. İki çember birbirinden ayrık olabilir. İki çember biri diğerinin içinde olabilir. Teğet, kesişik, ayrık, iç içe. Demek ki dört tane durum karşımıza çıkabilir. Başka bir durum karşımıza çıkabilir mi? Yok. Peki, şimdi şöyle bir soru çözelim arkadaşlar. Denklemi x artı ikinin karesi artı y artı birin karesi eşittir bir ve x eksi birin karesi artı y artı beşin karesi eşittir dört olan çember arasındaki bu iki çember arasındaki en kısa uzaklığın kaç birim olduğunu bulunuz. Nasıl yaparız arkadaşlar? Fikri olan parmak kaldırsın. Hemen burada tabi şunu görebiliyorsunuz. Birinci çember arkadaşlar merkezi eksi ikiye eksi bir görebiliyor musunuz? Eksi ikiye eksi bir. Yarıçapı da elbette bir birim. İkinci çemberimiz bakın merkezi bire eksi beş. Doğru mu? Yarıçapı da iki birim. Şimdi ben buradan buranın uzunluğunu bulayım. Bak şimdi. Önce anlatayım size ne yapacağımızı, sonra çözelim. Şimdi arkadaşlar birine O bir diyelim, birine O iki diyelim. Bu O bir olsun, burada O iki olsun. Ben şimdi soruyu bir daha okuyorum. Bak son kısmını iyi dinleyin. Bak okuyorum. Çember arasındaki en kısa, bu iki çember arasındaki en kısa uzaklığı bulunuz. Bu iki çember arasındaki en kısa uzaklık A B'dir arkadaşlar. Fakat ben evvela şura bir birim, şura iki birim ya. Ben önce O bir ve O iki arasındaki uzaklığı bulayım. Bak şimdi. O bir, O iki uzaklığı, uzunluğu. Şimdi iki nokta arasında uzaklık çekiyorum. Y'ler farkı eksi beş eksi eksi beş eksi eksi birin karesi artı x'ler farkı bir eksi eksi iki. Dikkat ettiyseniz gene Pisagor'a geldik arkadaşlar. Dönüyoruz Ayos Pisagor. Dönüyoruz Ayos Pisagor. Burası eksi dördün karesi artı üçün karesinin karekökünden beş birim. Şimdi on altı, dokuz, yirmi beş karekökü beş. beş ne? beş O bir O iki. Ama bana iki çember arasındaki en kısa uzaklık sorulmuştu. İki çember arasındaki en kısa uzaklığa A B demiştik hatırlarsanız. beşten bir ve ikiyi çıkarırım. beşten bir ve ikiyi çıkartırım. iki birimmiş meğer. Öyle değil mi? Kafanıza yatmayan bir yer varsa sorun. Yazılılarda, sınavlarda, Ö S Y M tarafından da bu tarz soru mutlaka soruluyor yani. Hatta size ilginç bir şey söyleyeyim. Bu iki çember arasında, bu da B şıkkı olsun. Bu iki çember arasındaki en uzak, en uzun uzaklık nedir hani? En çok. Bu iki çember arasındaki en uzaklık budur. Buna da K L diyelim. K L arkadaşlar beşe bu sefer iki ekleyeceğim. Bak beşe iki ekleyeceğim, bir de bir ekleyeceğim. İyi düşün bak. O zaman sekiz olacak. Bu kadar. Zor mu bu soru? Yok, hiçbir şey yok bak. Düşün. Burada soracağınız bir yer var mı? Yok. Geçtim burayı. Başka bir soru bakalım. Denklemi x kare, bakınız. Denklemi x kare artı y kare eksi dört x artı beş y artı k eşittir sıfır olan çember ile denklemi x kare artı y kare eksi x artı üç y eksi iki eşittir sıfır olan çemberin kesim noktalarından geçen doğru A bire üç noktasından geçtiğine göre K nedir? A bire üç noktasından geçtiğine göre K nedir? Bakın. Şimdi önce soruyu çözerken kaba çember çizdim. Bak bunların kesim noktalarından geçen dediği için Ben bunu yaptım. Tamam. Kabaca düşünün. Ve ne diyor? Bak şimdi A bire üçten de geçtiğine göre diyor. Şimdi arkadaşlar o zaman şöyle bir şey var. Bu iki çember bu K ve L noktalarından da e, geçtiğine göre K noktası hem birinci çemberin üstünde hem ikinci çemberin üstünde hem de bu doğrunun üzerinde. Doğru mu? O zaman şöyle düşünün. İki çember kesiştiğine göre bunların ortak çözümünü yapacağız. Bu iki çemberi taraf tarafa çıkartalım bakalım ne gelecek. X kareler gitsin, y kareler gitsin. Eksi dört x eksi eksi x eksi üç x yapar. beş y eksi üç y artı iki y yapar. K artı iki eşittir sıfır. Şimdi bu şu demektir. Bu iki çemberin ortak çözümünü bunu buldum ya. Bu şu demektir. İşte kesiştikleri, kesiştikleri noktadan geçen doğrunun denklemi buluyorsun ortak çözüm sayesinde. O zaman A bire üç de bu doğrunun üzerindeydi. O zaman eksi üç artı altı, bu durumda K eşittir altı, iki, sekiz, beş, eksi beştir arkadaşlar. Soru bitti. Burada anlaşılmayan bir yer var mı? Denklemi x eksi üçün karesi artı y artı dördün karesi eşittir altmış dört olan çember ile denklemi x eksi a'nın karesi artı y eksi ikinin karesi eşittir otuz altı olan çember altmış derecelik açı altında kesiştiğine göre a değerini bulalım. Yani A şıkkı diyor ki altmış derecelik açı altında kesişiyormuş bunlar. B şıkkı da dik kesiştiğine göre A'yı bulalım. doksan derece kesiştiğine göre A'yı bulalım diyor. Şimdi bunlara bakacağız. Şimdi arkadaşlar bakınız şöyle yapalım. Evvela şurayı bu yana kaydıralım. Küçültebilirsek küçültelim.
Bakın şimdi biz kabaca bu ikisinin kesitini söylemişti soru. Bak şimdi. Bu ikisini kesiştirelim arkadaşlar. Yok şöyle biraz daha şey yapalım. Birini büyük, birini küçük yapalım. Aa, o da olmadı. Birini büyük, birini küçük yapalım. Tamam. Şimdi ben şunu söylüyorum. Bakın arkadaşlar. Eğer bu birincisinin merkezi, bu da diğerinin merkezi. Bunlara A, B diye, e, O bir, O iki diyelim. Bunu böyle çizelim. Sonra şuraya dikkat edin. Bakın bu A'da kesişiyorlar. Bu da böyle. Burası da A olsun. Tamam mı? Birisi O bir, O iki. Şimdi ben başlangıçta şunu söylemek istiyorum. Burada da bir teta açısı var. Hani şurada da bir teta açısı var. Bu teta açısı bazen altmış, bazen doksan. Yani soruda altmış verdiğinde nasıl yapacağız? doksan verdiğinde nasıl yapacağız? Şimdi evvela ben O bir ve O ikinin koordinatlarını belirleyeyim. O bir ve O ikinin koordinatları merkezi üçe eksi dört burası. Şu nokta üçe eksi dört, doğru mu? Ve yarıçapı da sekizdir bakın bu çemberin. Öbürünün yarıçapı altı. Diğerinin merkezi de A'ya ikidir. Evet. Güzel. Tamam, bu soruyu yapacağım ama önce bir şey anlatmam lazım. Veya bir yere hatırlatmam lazım. O bir yere hatırlatayım, geri dönelim o soruya, tamam mı? Mesela burası iki, burası üç, burası altmış derece olsa bu x nedir, nasıl bulunur biliyor musunuz? Hatırlıyor musunuz? Kosinüs teoremi. Kosinüs teoremine göre x kare eşittir ikinin karesi artı üçün karesi eksi iki çarpı iki çarpı üç çarpı kosinüs altmış arkadaşlar. Buradan bulunuyordu. Mesela bir tane daha örnek yapalım. Bak şimdi. Hatırlayın. Burası mesela otuz derece olsa, bura dört, burası altı olsa x nedir? Nasıl yaparım? Evet. X'in karesi eşittir dördün karesi artı altının karesi eksi iki çarpı dört çarpı altı çarpı kosinüs otuz. Değil mi yavrucalar? Anladınız mı? Tamam. Şimdi bunu devam edelim. X kare eşittir on altı artı otuz altı eksi sekiz kere altı kırk sekiz kök üç bölü iki. otuz altı, kırk iki, elli iki, elli iki eksi yirmi dört kök üçün kareköküdür x bu soruda. Yani kosinüs teoremini hatırladınız. O zaman ben şunu söylüyorum. Sorumuza geri dönelim. Şimdi evvela ben O bir O iki arasındaki uzaklığı bulayım. Sonra onun karesini alarak iş göreceğim. Tamam mı? Şimdi O bir O iki arası uzaklığa ben mesela x diyeceğim. O zaman bak şimdi x'in karesi eşittir. Değil mi? Bu yazı güzel durmuyor. Değiştirelim.
Hocam pembe yap.
Pembeyle mi yazayım?
Pembe de kalın ama.
Pembe kalın ya şu an. Yok, renk çıkarırız istersek de. Hani ne kadar iyi bir şey bak şimdi. X'in karesi eşittir. Şimdi a eksi üçün karesi artı iki eksi eksi dördün karesi.
B.
Doğru mu? X kare eşittir a eksi üçün karesi artı otuz altı. Şimdi buraya kadar tamam mı? Tamam, bu dursun. Şimdi ben bu aradaki açı A şıkkına geçiyorum. altmış derece olsaydı. Şimdi ona geçiyorum bak. Anladınız mı? Şimdi eğer altmış derece olsaydı kosinüs teoremi çek. Şimdi x kare, x kare de bu ya. O zaman bu eşittir bak şimdi. X kare eşittir. Burası eşittir. sekizin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı altı çarpı kosinüs altmıştan. Biraz sonra da aynı işlemleri yapacağız. Bu sefer kos doksan diyeceğiz yani. Tek fark o yani. Tamam. O zaman a eksi üçün karesi eşittir. altmış dörtten otuz altı çıktı. Ve şu otuz altılar birbirini götürsün. altmış dört dursun. altmış dört eksi iki kere sekiz on altı çarpı altı çarpı kos altmış bir bölü iki eşit. Bunlar sadeleşir. Burası kırk sekiz. altmış dörtten kırk sekiz çıktı. altmış dörtten kırk sekiz çıktı on altı. A eksi üçün karesi on altı ise a eksi üç bir dörttür. Bir de eksi dörttür. Değil mi? Bir de a eksi üç eksi dörttür. Bu durumda a yedidir. A eksi birdir. A eşittir yedi. A eşittir eksi birdir. Buraya kadar tamam mı?
Yani A yedi olabilir, eksi bir de olabilir arkadaşlar. Bir de doksan dereceye eşitleyelim. Bakın aynı çalışmaları. Şimdi düşünün. Bak şimdi. Aynı çalışmayı burada nasıl yapacağız? Bakın. A eksi üçün karesi başka bir renk. A eksi üçün karesi artı otuz altı eşittir sekizin karesi artı altının karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı altı çarpı kosinüs doksan dedik ya, B şıkkı da böyle olacak. Bu B şıkkı şu an. O halde otuz altılar birbirini götürür. A eksi üçün karesi yavru ceylan altmış dört eksi. Arkadaşlar cos doksan sıfır olduğu için burası sıfır olur. Onu yazmayalım. A eksi üç bir sekize eşitlenir. Bir de eksi sekize eşitlenir. Bu durumda A eşittir on bir. A eşittir eksi beş arkadaşlar elde edilir. Bu kadar. Anlaşılmayan bir yer. Burayı küçültürsek hepsini bir bütün halinde görebilirsiniz bakın. Bakın. Tamam.